Chat açılmıştır inşallah. Evet, bu benim profilim. Bu gördüğünüz kesinlikle ben değilim. Sakın beni öyle kötü şeylere koymayın. Ben kesinlikle o değilim. Ne giriyorum ben? Klasik mi? Tamam, yayındayız, klasik. E, chat'e yazılabiliyor mu ya? Chat'e yazılıyor mu? Biri söyleyebiliyor mu? Bu ne oğlum? Saber çekeceğim direkt. Aga be, ben bu kostümü istiyorum. Keşke. Chat'e yazılıyor mu? Biri yazabilir mi? Yazılıyorsa. Ay, yayına Arda geldiyse Instagram'dan yazsın. Chat'e yazılıyor mu? Aynen, bak bu kostümü istiyorum.